Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Ezgü, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Güzel bir günden, güneşli bir günden herkese selamlar. Bugün bahçeye geldik. Fındık bahçemizde kalan işlerimizi tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Eme eçim işimiz devam ediyor. Onu yapacağız. Zaman bulursak serada söküm işi yapacağız arkadaşlar. Devamında da yeni fideler için yer hazırlamaya çalışacağız. Güzel bir gün, güneşli bir gün. Yoğun, bizim için yoğun bir gün olacak arkadaşlar. O yüzden şimdiden başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Fındık çukurunu, fındık ocak kuyusunu açma işlemini bitirdik. Gübre yanında, kuyu yanında. Tek kalan eksik fındık fidanı. Onu da inşallah tamamladıktan sonra fındık dikim işlemlerini yapacağız. Eme işlemimi bitirdim. Yorucu ve yoğun oldu. Ama güzel oldu sonuçta. İnşallah fındık dikme işini de tamamlayıp bu bahçemizi dönüştürmeye başlarız arkadaşlar. Arkadaşlar benim bahçemin kenarından küçük bir dere geçiyor. Kış aylarında biraz su oranı artıyor. Ama yazın neredeyse kuruma seviyesine geliyor. Şu anda da su hemen hemen çok az. Ancak arkadaşlar şu açıya bakarsanız daha önceki videoda da göstermiş, söylemiştim. Büyük bir sel olmuştu. O selin akabinde burayı böyle su yardı arkadaşlar. Büyük bir çukur oluşturdu. Bakın şu anda ben yoldayım. Hatta daha geri çekileyim, öyle göstereyim. Bakın arkadaşlar benim olduğum nokta yol. Burada büyük büz vardı. Bakın. Hemen hemen 2 metreye yakın kanal oldu. Görüyorsunuz karşıda yol. Yolda gitmeyerek kanal yarılınca kapanmış zaten bayağı. Şu anda iki yol arasında bu şekilde büyük bir oyuk meydana geldi selden kaynaklı. Burada böyle bir şelale vardı. Küçük bir şelale. Daha yaklaşabilirsem.
Hoppa. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Şu anda benim bulunduğum yer arkadaşlar önceden küçük bir göldü. Bu göl, işte şu gördüğünüz taşlar burada yoktu arkadaşlar. Bu molozlar burada yoktu. Sel getirdi bunları. Sonra da göl kayboldu. Bakın şu altları görüyorsunuz zaten. Su seviyesi buraya kadardı. Bunun benim şu anda üstüne bastığım nokta suydu. Şöyle daha güzel. Taşlar resmen havada duruyor arkadaşlar. Çok güzel bir manzara. Söylediğim gibi sel burayı bu şekilde tahrip etti. Göl buradan kayboldu. Tamamen taşlarla doldu. Şu anda eski gölden aşağıya iniyorum. Gerçekten bizim Karadeniz'in doğası harika. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ağaçlar taş balkon gibi çıkıntı yapmış. Ağaçlar sanki havada duruyor yani. O kadar şık. En az şu noktayı daha yaklaştırayım. Arkadaşlar neredeyse şurası 3 metre havada duruyormuş gibi. Orada küçük bir mağara olmuş gibi arkadaşlar. Yani içe doğru. Çok güzel yerlerimiz var. Tabii buralar bilinmiyor. Daha nasıl söyleyeyim, bakir. Çünkü çok fazla merkeze yakın olmadığı için bu tür yerler Bilinmiyor. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar taşlar yoktu. O şelale gibi gösterdiğim yerin altı daha oyuktu ve orada göl vardı. Biz çocukken şu taşların üzerine çıkardık. Burada piknik yapardık. Göl çok güzel dururdu. Buradan aşağıya da akardı. Şimdi tamamen taşlarla dolmuş durumda. O güzelim doğa harikası kayboldu. Sel Karadeniz'de gerçekten büyük tahribatlara yol açıyor. O güzellikleri yok ediyor. Arkadaşlar bakın bu bahçe benim. Hemen altı dere. Ama burada küçük göletler kaldı gene. Bakın. Arkadaşlar emin olun bu arazi büyük şehire yakın olsa ya da ilçeye çok yakın olsa, ama şimdiki hali değil yani. Şimdiki hali çok büyük bir çalışma ister. Emin olun önceki hali ilçelere yakın olsa çok güzel turistik bir mekan olurdu. Ama bu halde. Görüyorsunuz taş nasıl yer olmuş arkadaşlar. Bildiğiniz işçilik var resmen. Şimdi bahçemize gitmeye başlayalım. Bu kadar arkadaşlar. Dereden bahçeye gelmek bu kadar yakın. Bu doğa harikası doğal afetle kayboldu. O yüzden yazık oldu diyorum yani. Şimdi arkadaşlar seraya geldik. Artık sezon olarak da soğuk iklim, soğuk havalar başlamaya başlayacak. O yüzden bu arka tarafı kapatacağım. Ön tarafı da kapatacağım. Yani şimdi kış sebzeleri ekelim dikelim diyoruz ama ya bu domateslere şimdi nasıl kıyacağım arkadaşlar? Yani bunları ben nasıl söküp atayım? Şunlara bakın.
Halen da domateslerimiz var. Kızarıyorlar ama biraz tabii havanın şartlarıyla alakalı yavaş kızarıyorlar ama gördüğünüz gibi onlarca domates var. Şimdi ben bunları sökmeye kıyamam. Yani nasıl yaparım, nasıl ederim düşünüyorum. Bir yandan da kışlık yeşillikler dikmek istiyorum. Ama bu domatesleri de nasıl kıyacağım bilemiyorum. Büyük ihtimal sökmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar şunun güzeline bakar mısınız? Ekim ayında domatesler bu şekilde. Şimdi buna kıyılır mı yani? İki arada bir derede kaldım. Belki şu köşeden az olan, şunlar biraz daha az ama yani bilemiyorum ne yapacağım. Arkadaşlar bakın, Ekim ayındayız. Gördüğünüz gibi biberlerimiz ve çiçeği var arkadaşlar. Hala da çiçek üzerinde. Şunların güzelliğine bakın. Bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe. Yani seranın şu güzelliğine bakın arkadaşlar. Üzerinde hala çiçek var. Hala dökmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir sürü biberlerimiz var. Yani büyük ihtimal bu gidişle bir ay daha biz biber ihtiyacımızı buradan karşılayacağız. Şunlara bakın. Çok güzeller. Yani imkanı olan arkadaşlar gerçekten seraya dikim yapsınlar. Sera yapsınlar. Ben hatta bu sera 4'e 9. O zaman bu profilleri ben hurdadan almıştım. Serayı da profilden yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Keşke o zaman bu kadar daha hurda bulup alsaymışım. Bulduklarımdan yapmıştım. Yani gerçekten çok güzel oluyor. Sera hakkını veriyor arkadaşlar. Diktiğinizin, emeğinizin hakkını sera veriyor. Bu işler keşkelerle olmaz ama daha büyük olması daha güzel olurdu. İnşallah ilerleyen zamanlarda Büyütebilirsem büyütmeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Salatalıklarımıza bakın. Çiçek açmaya devam ediyor. Sonradan diktik. Bizim ilk diktiğimiz ziraattan aldığımız tohumlar nedense dökmeye başlamıştı ama çok hızlı bir şekilde bitti. Biz o köy ata tohumu olan salatalıklardan diktik. Ekim ayının ortası salatalıklarımız devam ediyor dökmeye. Bakın ama ben şimdi bunu yemeden olmaz. Bunu yiyeyim. Mis gibi kokuyor. Bu lezzeti hiçbir pazarda alamazsınız. Bu kokuyu size hiçbir manav satmaz. Kendi yaptığınız arkadaşlar bakın. Arılar hala çiçekleri tozlamaya devam ediyor. Bu zevki, bu keyfi hiçbir manav, hiçbir pazar size veremez. İnsanın kendi ürettiğini yemesi, kendi ürettiğini tüketmesi müthiş bir olay. Gerçekten harika. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.